Neden peki bu kadar çok müşteri S A P HANA geçişi, S A P HANA Cloud projelerinde Bulutistan'la çalışmayı tercih ediyor? Bizi farklılaştıran unsurlar nedir dersek son olarak, e, birincisi çok farklı sektörlerden gelen, gerek Greenfield dediğimiz, gerekse Brownfield dediğimiz proje yapma deneyimine sahip olmamız bunların başında geliyor. E, tabii ki bu kadar çok projeyi hayata geçirince çok deneyimli ve çevik bir operasyona sahip oluyorsunuz. Senin de bahsettiğin gibi hani bizler şu an ön yüzdeyiz ama mutfakta, arka tarafta inanılmaz bir ekip çalışıyor. E, S A P ekosistemindeki danışmanlık ve basis hizmetleri sunan firmalarla çok uzun yıllara sari, e, bir ilişkimiz var ve, e, buradaki uyum çok önemli. Ve her biriyle bugün neredeyse bu ekosistemde olup da birlikte proje gerçekleştirmediğimiz bir iş ortağı yok diyebilirim. Bu da aslında birlikte yeni bir projeye başladığımızda kimin neyi, hangi kapsamda, ne şekilde yapacağını, e, çok net bilmesini sağlıyor. Bir uyumlu çalışma ortamı sağlıyor. Bu bizi farklılaştırıyor. E, baktığınızda öngörülebilir bir bütçeyle hareket edebilme esnekliği sunuyoruz müşterilerimize. Onu daha sonra detayında yine konuşabiliriz. Türkiye'deyiz. Yatırımlarımız Türkiye regülasyonlara uyumlu bir altyapıya sahibiz. E, verdiğimiz hizmetlerde yine, e, Türkiye'den Türkçe yedi yirmi dört destek veriyoruz. Bu birçok müşterimizin ana ihtiyaçlarından biri oluyor. Ve özellikle de biz cloud'u bir optimizasyon konusu olarak ele alıyoruz. Yani müşterilerimizin istediği zaman, istediği büyüklükteki iş yüküyle bizim cloud alt, altyapımıza gelmesini, istediği zaman da farklı bir cloud altyapısına geçmesini gayet doğal görüyoruz. Bu nedenle de sunduğumuz sözleşmelerde özellikle, e, esnek koşullarla yaklaşıyoruz ve taahhüt konusunda müşterilerimize esneklik veriyoruz.